İçelim arkadaşlar, içelim! Bu nişan töreni biz bekarlar ordusunun yürekli bir erini kaybetmemizin toplantısıdır. O yönden üzgünüm!
Biz evliler de Kılıbıklar takımına dev bir oyuncu almanın heyecanı içindeyiz.
Çok memnunuz. Kılıbıklar takımının yüzünü kara çıkarmayacağımdan emin olabilirsiniz.
Bekarlara ihanet ediyoruz zannımca arkadaşım.
Yok Arif abi, kimseye ihanet ettiğim yok benim.
Yaşa Murat abi, çok iyi konuştun, tebrik ederim.
Şermin'i çok seviyorum ve hiçbir zaman başka bir takıma transfer olmayacağım.
Yaşa, helal olsun.
Bunlar caymadan önce şu yüzükleri takalım. Ama daha önce acizane bir nutuk atmak vicdanımın asil bir borcudur.
Kısa kes, aydın havası olsun.
Sen kes lan! Bu izdivaç yüzükleri bir kadınla bir erkeği birleştiren on sekiz ayar basit bir halka değildir. Sanat aleminin iki yıldızını birleştiren kutsal bir bağdır.
Yaşa!
Yaşa!
Nutuk dediğim böyle olur.
Ne oluyor?
Bu da kim? Yoksa sürpriz yapıp nikah memurunu mu çağırdınız ha?
Mustafa'dır. Her zaman geç gelir. Ben gidip bakarım.
İşte arkadaşlar, biz de keyfimize bakıp bol bol içelim. Hadi büfeye!
Şermin Hanım burada mı oturuyor?
Evet.
Kaybolan çocuğunu getirdim, haber verir misiniz?
Bir yanlışlık olmasın memur bey. Benim bildiğim Şermin Hanım'ın çocuğu yok. Eğer arkadaşlar nişan günümüz için şaka yapıyorlarsa ben yutmam.
Hayır. Küçük bu hanımın annesi olduğunu söylüyor. Adresi fotoğrafçıdan aldım.
Şermin'in resmi bu ama.
Ne var Murat?
Oğlun nişanını kutlamaya gelmiş.
Oğlum mu?
Evet, bak.
Anneciğim!
Çok şakacısın Murat.
Acaba hangimiz?
Beni öpmeyecek misin anne? Yıllardır hep seni düşündüm. Seni ilk gördüğümde bana nasıl sarılıp nasıl öpeceğini düşündüm anne.
<laughs> Küçüğe rolünü iyi ezberletmişsin Murat. Hadi buyurun.
Hanımefendi, yani bu bir oyun mu?
Hayır, annem o. Ben onu arıyordum, buldum. Ne oyun ne şaka! Sahici annem benim!
Yavrum dikkatli bak. Birine benzetiyorsun galiba beni.
Her gece rüyamda gördüğüm annemi benzetir miyim hiç? Ne olur saklama annem olduğunu. Seni çok özledim, senin için kaçtım.
İyi ama...
Hiçbir çocuk anasını başkasıyla karıştırmaz.
Ne demek istiyorsun Murat?
Doğru konuşmanı.
Ortada bir yanlışlık var Murat. Şakanın sırası değil.
Doğru tabii, annem o. Beni anneciğimden ayırmayın. Beni bırakma anne, yoksa ölürüm, öldürürüm kendimi. Beni oraya sakın gönderme.
Allah'ım anlayamıyorum.
Anlamayacak bir şey yok. Bu senin resmin değil mi?
Evet.
Çocuğun üzerinden çıktı. Evi fotoğrafçıdan aldıkları adresle bulmuşlar.
Fakat Murat...
Şimdi anlıyorum.
Neyi?
Bu nişanı neden geciktirmek istediğini. Benden açık konuşabilirdin.
E, ne oluyor çocuklar?
Memur bey, biz bu işi aramızda hallederiz. Küçük burada kalsın. Zahmetinize teşekkürler. Siz yatak odasına gidin, şimdi geliyorum.
E şey... Bu...
Hayrola Murat, nem var?
Sanki nişanda değil, cenaze merasimindesin.
Evet Hüseyin abi, doğarken ölen mutluluğumun cenazesindeyim.
Bırak bu dramatik pozları da yemeklerin tadı kaç.
Eğlence bitti çocuklar.
Neler saçmalıyorsun sen?
Daha fazla saçmalamamak için sizden yalnız bırakmanızı rica edeceğim.
Yani bizi kovuyor musun?
Sadece beni anlamanızı rica ediyorum. Önemli, hayati bir meselemiz var.
Israr etmeyin çocuklar, onları yalnız bıraksak iyi olacak. Hadi gidelim, hadi, hadi.
Ağlama yavrum, her şey düzelecek.
Hiç bile düzelmez, beni sevmiyorsun anne. Zaten sevsen beni yetimler yurduna atmazdın, beni özlerdin, arardın.
Beni bir başkasıyla karıştırıyorsun.
Bana yalan söyleme anne, beni bulunca, beni görürsen belki anneliğin tutar, bana acır, beni bırakmazsın sanmıştım. Köpekler bile yavrularına bakıyor, ama ben köpeklerden de zavallıyım.
Sus yavrum, böyle konuşma. Doğruyu anlayınca bana hak vereceksin.
Doğruyu anladım, seni aramamalıymışım. Senin kucağına koşacağıma kendimi denize atmalı, ölmeliymişim.
Beni de mi ağlatmak istiyorsun?
Sen de ağlayacak yürek olsa, önce beni kaybettiğini ağlardın.
Ama bak, haksızlık ediyorsun.
Benden utandın, beni yalancı yerine koydun.
Peki, o resmi nereden buldun?
Eskiden bir amca gelirdi görmeye beni, o verdi, sonra o da bir daha gelmedi. Seni hep bekledim ama artık dayanamadım, bu sabah kaçtım.
Vah yavrum vah!
Artık yalnızız Şermin, açıkça konuşabilirsin.
Açık konuşacak bir konumuz yok Murat. Bu meselede sen ne biliyorsan ben de o kadarını biliyorum.
Çocuğu sen doğurduğuna göre bu konuda herhalde benden fazladır bilgin.
Murat, niçin anlamamakta ısrar ediyorsun? Benim çocuğum değil diyorum.
Ama bu çocuk sana anne diyor.
Çocuk bu, yanılabilir.
Dönmek istemediği yer neresi? Nereden kaçmış bu çocuk?
Yetimhaneden.
Şimdi anlarız.
Anne, anneciğim, ne olur beni hemen kovma. Biraz kalayım yanında, sıcaklığını duyayım. Belki seversin zamanla, ha? Seversin.
Alo, buyurun.
Çocuk esirgeme kurumu mu? Bu sabah sizden Ömer isminde bir çocuk kaçtı mı?
Evet, kaçtı. Bulundu mu? Nasıl, bir şey yok ya?
Merak etmeyin. Çocuk bulundu. Sizle bu hususta konuşmak istiyorum. Şimdi gelebilir miyim?
Teşekkür ederim, geliyorum. Çocuk esirgeme kurumundan kaçmış. Müdürüyle konuşmaya gidiyorum.
Oraya dönmek istemiyorum, İstemiyorsanız kovun ama oraya yollamayın.
Korkma Ömer, ağlama, bir çaresine bakarız.
Buyurun, ben de sizi bekliyordum. Ömer'i getirmediniz mi?
Hayır. Önce çocuk hakkında biraz bilgi rica edecektim.
Hay hay efendim, buyurun.
Acaba kimin çocuğu Ömer?
Ömer, altı yıl önce bir kundak içinde kapıya bırakılmış. Kundağa ilişik kağıtta adının Ömer, annesinin adının da Nermin Sezer olduğu yazılı.
Nermin Sezer mi dediniz? Şermin Sezer olmasın?
Hayır, burada Nermin yazılı. Ama bilmem ki bir yanlışlık da olabilir. Neden sordunuz?
Şermin Sezer yakından tanıdığım biri de ondan. Peki sonradan çocuğu arayan kimse olmadı mı?
En kalpsiz anneler bile zaman geçince çocuklarını görme arzusuna karşı koyamazlar. Ama bu çocuğu hiçbir kadın aramadı. Ha, e bundan dört beş yıl kadar evvel bir adam arada sırada gelir, Ömer'e ufak tefek hediyeler getirirdi.
Babası olmasın?
Belki de. Ama tahkikat yapmaya selahiyetimiz olmadığı için kim olduğunu öğrenemedik. Zaten uzun zamandan beri de görünmüyor. Çocuk sizin yanınızda mı?
Evet, yani nişanlımın yanında.
Şermin Sezer'in mi?
Evet.
Nişanlınız belki annesidir. O zaman Ömer'in namına ben de sevinirim. Çok hassas, iyi bir çocuktur. Eğer yanınızda alıkoymak istiyorsanız gerekli muameleyi yaptırmanız lazım.
Bunu nişanlımla görüşmem gerekir. Verdiğiniz bilgi için teşekkür ederim.
Rica ederim, bir şey değil. Yalnız Ömer'in bu gece kalacağı yeri bilmemiz lazım. Hüviyetinizi de isteriz.
Hay hay.
Ne oldu Murat? Yanlışlık çıktı inşallah.
Yanlışlık değil, senin yalanın çıktı.
Murat, ne biçim konuşuyorsun? Bana hakaret ettiğinin farkında değil misin?
Sadece aldatıldığımın, enayi yerine konduğumun farkındayım. Sen şarkıcı değil, aktrist olmalıymışsın.
Sus Murat, sus!
Sahte gözyaşların öfkemi yatıştıramaz. Seni saf sanmıştım. Ne de saf. Güneş görmedik bir kızmışsın meğer.
Ayıp Murat, ayıp!
Çocuğuna baba yapmak için beni aldatman ayıp olmuyor ama. Şimdi anlıyorum evlenmeye neden karar veremediğini.
Bir yanlışlık yüzünden kalbimi fena kırıyorsun.
Doğru. O kalp başkalarını aldatmak için lazım sana.
Beni dinlemeden kararlar veriyorsun.
Sen yetimhanelere attığın günah çocuğunun anasısın. Onun soyadı da Sezer. Bu da mı tesadüf? Sonunda kendi şeytanlıklarının kurbanı oluyorsun.
Son sözüm bu mu?
Hayır, nezaketen Allah'a ısmarladık demek. Ayrıca bana mutlu günler yaşatan sahte sevgine de teşekkür ederim.
Neden ağlıyorsun anne, seni ben mi üzdüm?
Hayır çocuğum, başka sebepten ağlıyorum.
Yoksa beni oraya geri mi göndereceksin?
Göndermeyeceğim.
Her zaman beraber mi olacağız?
Beraber olacağız. Ama burada değil. Uzakta bir köşkümüz var. Orada yaşayacağız. Artık bu ev benim için acı hatıralarla dolu.